Bilgi sarmalı TYT Matematik kitabından güzel bir karışım problemi sorusu çözeceğiz arkadaşlar. Soruyu dikkatlice okuyorum. Şeker oranı %20 olan 80 gram şekerli suyun yarısı ile şeker oranı 140 olan 120 gram şekerli suyun 1/3'ü karıştırılıyor. Buna göre yeni şeker oranı. Şimdi şeker oranı %20 olan 80 gram şekerli suyun yarısı diyor. O zaman ben 40 gram alacağım buradan. Oranda %20 artı 120 gramında 1/3'ünü alacağım. 1/3'ü de onun 40 gramdır. 40 gram. O da %40. Yeni karışım diyor. Şeker oranı, ona da x diyelim. Bakın gramlar aynı. Gramlar aynıysa şeker oranlarının aritmetik ortalaması bana direkt cevabı verecektir. Cevap 30. C seçeneği. Hepinize 2026 TYT ve AYT serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.